Çağatay Ulusoy, yeni projeleriyle ekranlara dönmeye hazırlanırken sosyal medya üzerinden kardeşi Atalay Ulusoy'un doğum gününü kutladı. Aralarındaki yaş farkına rağmen kardeşiyle olan güçlü ilişkisini takipçileriyle paylaşan ünlü oyuncu, özel hayatını gözlerden uzak tutmasıyla bilinirken o pozlar takipçileri tarafından çok beğenildi. Gelin aralarında yedi yaş olan ikilinin yıllar sonra tekrarladığı doğum günü pozlarına birlikte bakalım. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çağatay Ulusoy, kardeşi Atalay Ulusoy'un yirmi yedinci doğum gününü sosyal medya hesabından nostaljik bir paylaşımla kutladı. Ulusoy, yirmi iki yıl önce kardeşiyle birlikte verdikleri bir pozu yeniden canlandırarak "İyi ki doğdun kardeşim" notunu düştü. Bu paylaşım takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Atalay Ulusoy, gözlerden uzak bir yaşam sürdürdüğü için kamuoyu tarafından pek tanınmıyor. Ağabeyiyle arasında yedi yaş fark bulunan Atalay'ın çocukluk yıllarında çekilmiş fotoğrafıyla günümüzdeki hali arasındaki benzerlik dikkat çekti. Çağatay Ulusoy ise şu sıralar yeni dizi projesi Eşref Rüya ile ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Bu projede Demet Özdemir ile başrolü paylaşacak olan Ulusoy'un hayranları dizinin yayınlanmasını heyecanla bekliyor.